Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu'nun destekleriyle düzenlenecek dış ticaret bilgilendirme seminerlerinin çok önemli olduğunun ve firmaların mutlaka bu seminerlere katılması gerektiğinin altını çizen OSBÜK ve Konya Sanayi Odası Başkanı Memiş Kütükçü, sekiz dokuz Şubat'ta başlayacak dış ticaret bilgilendirme seminerlerinin online olarak gerçekleştirileceğini vurguladı. Türkiye'nin geçtiğimiz yıl yüz altmış dokuz buçuk milyar dolar ihracat yaptığını, Ocak iki bin yirmi bir'de ise ihracatını yüzde iki buçuk artırdığını belirten Kütükçü, açıklamasında şu görüşlere yer verdi. Ülkemize yeni ihracatçı firmalar kazandırmak, ihracatımızı ve ticari işbirliklerimizi sürekli olarak geliştirmek zorundayız. Ticaret Bakanlığımız, OSBÜK, TOBB ve TİM işbirliğinde gerçekleştirilecek dış ticaret bilgilendirme seminerleri bu anlamda çok önemli. OSBÜK olarak Türk sanayisinin gelişmesine, ihracatımızın artmasına katkı sunacak her projeye destek vermeye devam edeceğiz. Ayrıca bu seminerlerin düzenlenmesine destek veren Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan'a, TOBB Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu'na ve TİM Başkanımız İsmail Gülle'ye teşekkür ediyorum. İlki sekiz dokuz Şubat iki bin yirmi bir'de İzmir Ticaret Odası ev sahipliğinde başlayacak seminerler yıl sonuna kadar devam edecek.